Saptama da şu şekilde belirli kanılar veya belirli ispatlarla birlikte sevgili arkadaşlar biz yine bir şekilde ifadeyi yerleştiriyoruz buraya. O da nedir? Saptamayı hemen örnekle açıklayalım. Sanatçının, yani gerekçelerimiz olacak. Saptama yaptığımız zaman da bir gerekçe sunmamız lazım. Sanatçının işlediği bu konularda ısrar etmesi çocukluğunda etkilendiği olaylardan kaynaklanıyor. Evet. Ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Bir saptama yapıyoruz. Sanatçının eserlerinde ısrarla bu konulardan bahsetmesini biz saptama şeklinde çocukluğuna bağlıyoruz. Dolayısıyla bu kanımızı oluşturacak delillerimizi sunuyoruz. Dolayısıyla burada bir saptama.